Hukuk Masası yeni programınız devam ediyor. Umarım beğenmişsinizdir inşallah. Biz sizlere bu konuda çektiğiniz sıkıntılar, karşılaştığınız sorunlar karşısında buradan yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ben sunumumla Ankara Barosu Avukatlarından Mehtap Hanım da hukuki bilgileriyle, hukuki yönleriyle sizlere yol göstermeye çalışıyor. Hukuk Masası'nın özelliği bu. Bu programın özelliği bu. Bundan sonra da inşallah karşılaştığınız sorunlarla ilgili olarak bu masadan sizlere cevaplar vermeye çalışacağız. Programlarımız devam edecek her çarşamba akşamı, bu akşam olduğu gibi. Şimdi Mehtap Hanım'a öncelikle şunu sormak istiyorum. Vatandaşlarımızın bilmesi açısından tekrar sormak istiyorum. Otomatik bilgi paylaşımı nedir? Neyi kapsar? Normalde, normal şartlarda neyi kapsar? Ve bunun haricinde Avrupalı Türkleri bekleyen tehlikeler nelerdir? İşte bu 5 ülke. Fransa, Almanya, Hollanda, Belçika, Avusturya. Neyi? Bu bir otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili Mehtap Hanım bir daha sevgili seyircilerimize bilgi verelim. Çünkü kafalar karışık hala. Herkes konuşuyor çünkü. Ağzı olan konuşuyor. Herkes bu konuda bilgi veriyor. Herkes sanal medyada, YouTube'da, şurada, burada daha dünkü yetmeler. Efendim hiç bu konuyla ilgisi bilgisi olmayanlar. Herkes ama. Herkes uzman, uzman. Bizim Mesut'un de uzman olmuş. Herkes bu konuda. Bir anlatırsanız. Biraz daha aydınlatalım şu insanları da.
Otomatik bilgi paylaşımı OECD 123 OECD ülkesinin imzaladığı karşılıklı olarak ülkelerin birbirine ikili olarak da belirlediği sınırlar içerisinde her bir ülke kendinde olan finansal bilgileri, aslında sözleşme çok kapsamlı, gayrimenkul bilgilerini de içeriyor, zaman içinde bunlar da olabilir.
Evet. Evet.
Ama şimdilik <clears throat> Türkiye açısından finansal bilgilerin paylaşılacağı ticari işletmelerinde, Türkiye'de kurulu ticari işletmelerin ama aynı zamanda yurt dışındaki finansal bilgilerin Türkiye'ye aktarılması, her türlü finansal bilgi ve Türkiye'deki ticari işletmelere ilişkin kayıtların, yıl sonu hesaplarının yurt dışı makamlarına aktarılmasını içeren, aynı zamanda da yurt dışındaki finansal bilgilerle Türkiye'deki yurt dışındaki şirket bilgilerinin Türkiye'ye aktarılmasını içeren, yani artık ekonomik anlamda sınırları kaldıran bir sözleşme.
Evet. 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 Hı hı. Evet. Evet. Hı. Evet. Evet.
Sözleşme ile Türk vatandaşı olsun olmasın, Türk vatandaşlığından çıkanlar da aynı durumda.
Hı hı.
Hiç yardım almayanlar da, hiç iflasını ilan etmeyenler de, bugüne kadar hiç yardıma müracaat etmeyenler de yurt dışında yaşıyor olması yeterli.
Türkiye bu bilgileri yurt dışı makamlarına aktaracak.
Aynen.
Burada mukimlik önemli.
Evet.
<clears throat> Mukim ne demek? Siz yurt dışında çalışıyorsanız, <clears throat> yurt dışında oturumunuz varsa, yurt dışı ile ilgili ticari işletmeniz varsa, yurt dışında şirket ortağıysanız, yurt dışı ile ilgili burada iş yaptığınızı veya yaşadığınızın emaresi varsa mukimsiniz demektir.
Evet. Hı hı.
Aynı şekilde Türk vatandaşı olsun olmasın, başka bir ülke vatandaşı için de Türkiye'de bir ekonomik bağı varsa, Türkiye'de çalışıyorsa, Türkiye'de oturuyorsa o vatandaş da mukim sayılıyor. Dolayısıyla mukimlik çok geniş bir kapsam olduğu için işte yardım alanı da almayanı da <coughs> böyle bir ayrım yok. Herkesi etkileyecek.
Evet.
Yurt dışında yaşayan, vatandaşlıktan çıkmış olsa bile bütün vatandaşlarımızın mahremini, parasını, finansal kayıtlarını yurt dışı makamlarıyla paylaşacağız. Bu anlama geliyor.
Anladım.
Finansal bilgilerin yanında, şimdi finansal bilgiler paylaşılınca Türkiye hep şunu diyor.
Hı.
Ben gayrimenkul kayıtlarını vermeyeceğim. Şahane.
Evet.
Fakat finansal bilgiler içerisinde gayrimenkul alım satımı varsa, finansal bilgiler içinde kira geliri varsa, finansal bilgiler içinde araç alıyorsunuz, satıyorsunuz, bu varsa, finansal bilgiler içerisinde
Yani bir para hareketliliği varsa mı diyelim buna, para hareketliliği varsa?
yani bunlara ilişkin kayıt varsa zaten gayrimenkul bilgileriniz öğrenildi ki öğrenildi.
Evet.
Bunlarla ilgili tedbir almanız lazım. Bunlarla ilgili tedbiri de en az zararla kurtulmak için alın diyoruz biz. Hiç zarar görmeyeceksiniz de demiyoruz.
Yani yok.
Asgari zararla kurtulacak şekilde bir hukuki destek alarak mutlaka bu konuda yardım alarak bir takım çareler, çözümler bulmalısınız.
Evet. Hı hı. Şimdi WhatsApp haber hattından gelenler var. Onlardan size sorular var. Birbirine benzer sorular ama söyleyeyim. Türkiye'de mal varlığı kalmış babasından, bundan vergi alıyorlar mı diyor. Bu bir not alın. Evi sattınız, araziyle beraber yeni bir bina yaptırdınız. Yeni arsada 4-5 katlı bina yaptırdı. Bundan vergi alacak. Vatandaşlarımız biraz yanlış anlamışlar gibi geliyor bana yani Türkiye'deki mevzuyu.
Hı hı.
Yani öğrenirse.
Ama öğrenilirse <clears throat> mirasla ilgili de.
Yani öğrenirse diyor ki bir tanesi de Mehtap Hanım, iyi akşamlar Zeki Bey, benim 3 katlı evim var. Alt kata akrabam kalıyor ve kira almıyorum. Sözleşmem yok. Almanya'da hiçbir şekilde yardım almadım. Almıyorum ve 40 senedir hala çalışıyorum. İhbar etmek, kendimi ihbar etmek mecburiyetinde miyim? İyi akşamlar demiş.
Efendim bunu da aklınızda tutarsanız bir soru daha var. Merhaba, ben Frankfurt'tan yazıyorum. Şimdi şu ana kadar Kanal Avrupa yazıyorum. Konu otomatik bilgi paylaşımı. Türkiye'deki gayrimenkul ve kira gelirleri konuşuluyor. Hemen hemen her vatandaşın vardır. Kira geliri veya gayrimenkul, bizler ne yapmalıyız ki bunları gizli tutmak için ekranlarda tam olarak söyleyebilir misiniz? Arkadaş ya bu tür şeyler yani nasıl ya?
Ekranlarda tam olarak söyleyemeyiz.
Ya evet, yani nasıl söylenebilir böyle şeyler arkadaşlar ya?
Bir, ekranlarda bunun bir reçetesi yok. Kişiye özgü bir durumu yok.
Evet.
Herkesin durumu farklı. Bu nedenle zaten hukuken gidin yarın şunu yapın dediğimiz herkese uymaz. Herkesin bir geçmişi var bu mal varlığıyla ilgili, gayrimenkulleriyle ilgili veya parasıyla ilgili.
Evet. Evet.
Herkese farklı bir şey tavsiye edebiliriz. Bu nedenle de söyleyemeyiz. Daha da ötesi, biz bir Alman televizyonuyuz aynı zamanda.
Evet. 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 Aynı zamanda değil, Alman televizyonuyuz yani.
Biz kanalımızı sıkıntıya sokacak cümleleri de söyleyemeyiz.
Evet.
Bu cümleler aslında bırakın kanalı sıkıntıya sokmayı, biz söyleyeceğimiz bir takım cümleleri buradan söylersek eşeğin aklına karpuz kabuğu düşürürüz.
Evet. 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 Evet.
Size bilgi veriyor olurken
Size iyilik yapıyoruz derken kötülük yapmış oluruz.
yani diğerlerinin aklına gelmeyeni de biz onlara hatırlatmış oluruz.
Aynı Merkez Bankası olayında olan sıkıntılar gibi.
Oradan tutarlar. Aynen. Mümkünse bunları işte altta herhalde bir Hukuk et Kanal Avrupa olacaktır bir dahaki programa.
Evet. Tahmin ediyorum öyle bir mailimiz olur. Haber hattımız da var. Oraya da gönderiyorlar zaten bildiğim kadarıyla.
Evet, yani o maillerden yazabiliriz.
Evet.
Genel cevap vereceğimiz konulara buradan, cevap veremeyeceğimiz konulara haber hattına gelenlere de cevap verebiliriz haber hattı üzerinden. Ama bu kadar alenileştirirsek adamların aklına gelmeyeni bugünden akıllarına sokmuş oluruz. Onlar sizden daha hızlı hareket ederler, merak etmeyin.
Evet. Aynen doğru. Şimdi
Gayrimenkulle ilgili soruya da cevap vereyim mi?
verin, verin. Evet.
Türkiye'de 3 katlı 5 katlı gayrimenkulüm var, arsana yaptın. Şimdi dünyanın neresinde bir 100 liraya aldığın bir malı 1000 liraya çıkarıyorsan buna dünyanın her yerinde değer artışı kazancı denir.
Evet.
Şimdi 100 liraya aldım ama artık benim oradaki malım 1000 lira, bunu da size söylemedim. 100 lirayı nereden bulduğumu söylemiyorum ama 1000 liradan da ben orada 900 bin lirada 900 lirada gelir elde ettim aslında. Bir değer artışı kazancında bildirmedim.
Evet. Evet.
Yıllık gelir beyannamesinde bildirmedim. Miras da aynı konuda kaldı.
Evet.
Evet, yasak değil.
İşte belli limitlere göre ülkeden ülkeye değişir, vergisi olur, olmaz, o ayrı mesele. Ancak bunu ben yıllık gelir beyannamemde bildirmediysem bu ciddi bir sıkıntı olarak karşılarına çıkar.
Evet.
Bu nedenle gayrimenkullerinizi koruyun diyoruz. Bu nedenle gayrimenkullerinizle ilgili bugün satışı değil de önümüzdeki süreç nasıl işliyor ona bakalım.
Evet.
Ona göre hareket edelim diyoruz. Bu nedenle.
Evet, sevgili, inşallah anlıyorsunuzdur. İlla bizi zorlamayın. Beni de zorluyorlar illa.
Yok, buradan da yani ekranlardan da söylenecek sözün bir takım sınırları var.
Evet, evet. Evet, yani ben bunu YouTube kanalımda bile söyleyemiyorum. Söylenmesi de uygun değil yani. Bunlar face to face, yüz yüze görüşülebilecek, konuşulabilecek işler. Şimdi bir çok değerli bir dostum, değerli bir arkadaşımın bir sorusu var. İsmini vermeyeceğim.
O kendini bilir diyorsun.
Hesap bilgileri verilmeyen ve çok gizli tutulan İsviçre bankaları içinde bu geçerli mi? Ben ona Uli Hoeneß vardı, Bayern Münih'in kulüp başkanı. İsviçre'de paraları vardı Almanya'dan gizli. Almanya onları öğrendi fakat kendisi de kendini ihbar etmiş olmasına rağmen bu işten kurtulamadı. Müton ceza yedi ve Almanya bu konuda hiç affetmez. Vergi konusunda adam öldür bir şey yok ama vergi konusunda müthiş. Almanya yani öyle bir şansın yok. Türk, Alman ve çoğu Türklerin bu İsviçre bankalarında hesapları var. Hem de göz ardı edilmeyecek şekilde bunların hepsini isterse Almanya alır. Ki aldı.
Almanya'nın elinde var zaten. Zaman zaman bizim siyasilerimize de açıklarım ha diyen bir cumhurbaşkanı var Almanya'nın.
Evet, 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 evet,
Biliyorsunuz.
evet, evet, evet,
Almanya bu bilgileri en rahat alan, Amerika ve Almanya oradaki kayıtlara en rahat ulaşabilen ülkelerden birisi.
evet.
Türklerin bilgilerinin olmadığını düşünmüyorum.
Var tabii canım, olmaz. Bakın iyi akşamlar. 2009 yılında bireysel emekliliğim vardı ve devam ediyor. Sorun bunların bilgisi de verilir mi demiş vatandaşlarımız. Bunlar hep bizim haber hattından gelen sorular, o yüzden mecburen.
Finansal kayıttır, mutlaka verilir. Bireysel emeklilik, hayat sigortası, her türlü biriktirme hesabı. Sadece bankada açtığın, işte para yatırdığın para değil, her türlü finansal kayıt mutlaka verilecek.
Evet. Evet. Şimdi benim dostum demiş ki gayrimenkul değer artışı alma vergiden eklemesi konu olamaz. Onu biz de söylüyoruz. Ama satarsa olur. Satarsa. Paraya çevirirse olur.
Oradan kira elde ediyorsa da olur.
Evet. Orada oradan kira elde ediyorsa da olur. Evet. WhatsApp hattımıza gerçekten çok sorular geliyor. Bu arada sevgili yönetmenim artık ona da bir çare bulursun. Yani sen oradan ben buradan, Mehtap Hanım oradan vatandaşlara bilgi vermek zorunda. Ya zaten bu programı bilgi vermek için yapıyoruz sonuç olarak. Sevgili seyirciler.
Yani bir hukuk et Kanal Avrupa çok iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Ne? Hukuk etme.
Tabii hukuk programın adı olsun. Hukuk et Kanal Avrupa.
Evet. Evet, o olabilir. Oraya da gönderebilirler ama WhatsApp hattımızda, haber hattımızda da zaten.
Ha, WhatsApp hattı şahane olur. Yani onu siz görüyorsunuz.
Evet. Onu zaten geliyorlar. O Mesut orada şu anda sevgili yönetmenim o işi takip ediyor. Bana da evet.
Çünkü ses tanınır diye korkuyorlar da oradan geliyor.
Ha bu arada telefon açın yani sesinizi de o kadar da tanımazlar canım yani.
Ya öyle arayanlar oluyor. Sesim tanınır verilmediği sürece
İsminizi vermeyin de fakat yani sorabilirsiniz.
sıkıntı olacak.
Bakın arkadaşlar, bu 5 ülkede yaşayan vatandaşlarımız, sevgili Avrupalı Türkler, tekrar ediyorum. Bu anlaşma yapılırken çok böyle uluslararası hukuka dayanılarak OECD ülkelerinin kendi aralarında bir dayanışmasıyla alakalı bir mevzu bu. Yani iyi niyet, halis niyetle kara para ve vergi kaçakçılığının, terör parasının, işte ne bileyim uyuşturucu parasının önlenmesi için yapılan bir anlaşma bu. Ama biliyorsunuz ki Avrupa ülkeleriyle bizim aramız bu aralar limoni. Yani onu da biliyoruz hepimiz. Ve Türkiye'de bu insanların yatırımlarının olduğunu Sağır Sultan da biliyor. Sağır Sultan. Sağır ama biliyor, duyuyor. Ve bu insanlar burada demin de söylediğim gibi vergi denkleştirmesinde benim başka bir yerden gelirim yok derken, başka bir birikimim yok, herhangi bir akarım yok derken onlara imza attılar. O belgelere, o kağıtlara, vergi denkleştirmesine. Yalan beyan. Hukuken yasak. Bunun bir hukuki işlemi var. Yani sonuç olarak. Diğeri demin de söyledim. Parmak kaldırdı, el kaldırdı. Yok. Benim param yok, başka bir gelirim yok. İflas ettim. Sıfırı tükettim. Dünyanın başka hiçbir ülkesinde de hiçbir mal varlığım, herhangi bir bankada param, birikimim yok dendi. Yalan söylemenin hukuki olarak cezası Türkiye'de ne?
Eğer resmi makamlara yalan ve yanlış beyanda bulunuyorsanız resmi makamlara dolandırıcılık da olabilir, resmi makamları yanıltmak da olabilir içeriğine göre.
Hı.
Vergisel konularda olursa bizde de ceza olabilir.
Evet.
Devlete karşı işlenen suçlar içerisinde de yer alır.
Evet. En az cezası ne kadar Mehtap Hanım?
Evet,
En hafif diyelim. Kaçtan kaça?
6 aydan başlar. 6 aydan başlar.
Evet.
Vergi cezaları biraz daha yüksektir.
Evet.
Dolandırıcılık ve nitelikli dolandırıcılıkta 10 yıla kadar çıkan cezalar var Türkiye'de de. Mali suçlar, tabii mali suçlarda cezalar yüksek.
10 yıla kadar. Mali suçlarda.
Yani bunu tabii nitelikli dolandırıcılık, hileli iflas gibi bunların gerçekten cezaları çok ağır.
Evet. Evet. Ve vatandaşlarımız bunu iyi bilmeli.
Bu işte
Yani biz hep şey
bunu iyi biliyorlarsa bu bir önemli bir mevzu, önemli bir sıkıntı. O yüzden önlemlerini bir an önce alsınlar. Zaman zaten dar ama nasıl alacaklar? İşte bir noter, konsolosluklardaki noter sıkıntımız var.
Bulundukları ülke noterinden çıkartabilirler.
Evet. Evet. Birinci işte. Ha ülke, diğer ülkeye ve Alman noterinden alabilirler.
Hiç sorun değil.
Madem bizimkiler ver, madem evet.
Yani örneğin Almanya Alman noterinden, Hollanda Hollanda noterinden, İtalya İtalya noterinden alabilir.
Evet, evet.
Ha bu arada hatırladığım kadarıyla İtalya'da paylaşıma konu. Bir yığın Türk vatandaşı da orada var.
Ya Finlandiya'da başladı. Finlandiya'da Türkler var. Görüştüğüm arkadaşlar var orada.
2018'de başladı o.
Evet, evet.
2019'da. 2018 kayıtlarını paylaştılar. Onlar daha yeni sonuçlarını görüyor. Pandemi olmasaydı eğer epeyce bir canları yanacaktı ki orada gerçekten orası da aynen Almanya gibi orada kazanılıyor, Türkiye'ye yatırılıyor.
Evet.
Yani öyle bir durum var.
Şimdi vatandaşımızın biri diyor ki bakın Mehtap Hanım diyor ki geçen de söyledi. Dedi ki bakın seyretmediğiniz için bir para çekme yetkisi, efendim parayı kullanma yetkisi kesinlikle ve kesinlikle avukatlarınıza vermeyin. Doğru mu?
Doğru, doğru.
Evet.
Yani ya ben böyle bir yetkiyi asla almam. Bana ne? Çünkü ben de onun hesabını burada benim hesabımda olsa veremem.
Ha.
Türkiye benden gelir diye sorar.
Ha.
Aklı başında şeffaf çalışan kimse böyle bir yetkiyi almaz.
Şimdi evet.
Vermeyin de. Ben öldüm, ne olacak parayı nasıl alacaksınız benden?
Vermeyin de bak. Şimdi vatandaşın biri diyor ki şu an seyrediyorum, noter hizmetleri Avrupa'dan gurbetçiler için memlekete gitmeden işlerimizi halledemiyoruz. Özellikle vekalet şekilleri kötüye kullanıyor. İşi alaka vekalet vermek istiyor. Mesela kira konusu, icra hukukta veya en korkulan veraset ilamı, ondan da akraba ilişkilerinin avukat veya tanıdıkları noterde işlemlerine yardım diye vekalet içerliğini kötüye kullanarak umumi vekalet alma çabaları. Ya da kelime oyunu bilimum diyor vesaire. Geçmişte canlar yandı. Burada da bu doğru hukuksal bilgi işlem için çok doğru diyor. Biz ne diyoruz?
Doğru. Yani avukata veriyorsanız dava vekaleti, onun içinde de işlem takip yetkisi verirsiniz.
Evet.
Genel vekaletname nedir?
Evet. Nedir yani?
Mal alıp satma, bilmem ne tedbir koyma, emekli aylığını çekme yetkisini vermeyin zaten.
Evet.
Alanda saflık eder yani. Neden alsın ki bir avukat sizin para çekme yetkinizi?
Evet. Yani kötü bir niyeti yoksa.
Bir mali müşavir neden alsın ki bunu? İhtiyacı yok senin parana.
Kötü bir niyeti yoksa.
Ha, kötü niyetli yani ihtiyaç değil.
Evet.
Ayrıca sizin paranızın sorumluluğunu ben almam, beni de yorar.
Evet. Evet.
Sana hesap veririm bir. Devlet benim hesabımda görürse, o parayı çektiğimi görürse, benim hesabıma girerse ben bu hesaba ne diyeceğim? Ben ondan gizlemek için mi aldıydım diyeceğim. Niye kendi başıma artayım? Bunu ispatlamakla uğraşayım.
Evet. Doğru. Zaten Mehtap Hanım da söylüyor, para konusunda kesinlikle ve kesinlikle çekme, alma, harcama yetkisi vermeyin.
Bu doğru değil. Banka hesaplarınız ve gayrimenkullerinizin satışıyla ilgili yazışma yetkisi verebilirsiniz.
Ki ben almam diyor zaten. Evet. Evet.
Bir avukat sizin için ancak yazışabilir.
Evet.
Paralarınızla ilgili bankanızda örneğin adres değişikliği yapma, tek isim örneğin.
Evet.
Bunu yaptırabilirsiniz ama paranıza dokunmaz, hesabınızın içeriğini bile göremez.
Evet. Bunlar da var.
Örneğin emekli aylıklarında biz sadece maaş bankası değiştirebiliyoruz. Aldığımız vekaletlerle. Hesabında para var mı yok mu göremeyiz. Bizi ilgilendirmiyor kimsenin parası.
Biz işimize bakarız diyorsun.
Yani doğru değil. Niye ben bileyim?
Evet.
Çünkü benden şüphe duyar. İçindeki parayı niye göreyim? Beni ilgilendirmiyor.
Şimdi vatandaş bu sıkıntıları aşmış, bu mevzuya takılmış. Yahu karpuzcu geliyor, sen hala ne konuşuyorsun arkadaş? Yani hayır, genel manada söylüyorum. Ya seni bekleyen çok önemli bir sıkıntı var. Sen bu sıkıntıyla ilgili önlemleri almak için bir çaba göster. Yani birilerinden bu konuyla ilgili bilgi almaya çalış. Nasıl hareket ederim, ne yapabilirim, nereye gidebilirim, kimler bana bu konuda yardımcı olabilir, ben nerede yanlış yaptım, en azından bu işten en zor şekilde nasıl kurtulurum? Şimdi Almanya'da kendini ihbar edersen bu tür konularda hafifletici sebep.
Hı hı.
Yani Alman şeyinde, yasalarında hafifletici sebep. Bunu vatandaşlar ben bilmeyerek vergi beyannamesinde bunları söylemedim diyebilir. Efendim ama
Koşulları varsa, o da bildiğim kadarıyla ben çok iyi bilmiyorum. Hiç Alman hukukuyla ilgili bir şey demeyeceğim ama orada da yine bir takım koşulları arıyor.
evet.
İyi niyet ibaresi arıyor.
Ama el kaldıranlarda böyle bir şans yok.
Yardım alanlarda yok. Yalan beyanda bulunur.
Ya yardım alanlarda yok. Çünkü diyor ki Alman yasası, Alman yasaları diyor ki gittiğin zaman, başvurduğun zaman sosyal yardım, yani Arbeitslos'tan Hartz IV'ye düştüğün zaman, Arbeitslos'un geldi, işsizlik parasından sosyal yardıma düştüğün zaman diyor ki Herhangi bir sigortan var mı? Yani bozdurmak için para birikimi, hayat sigortası şu bu bir yerde birikimi var mı? Herhangi bir yerde. Diyorsun ki benim hiçbir şeyim yok gariban. Yani hiç sıfır diyorsun.
Olsa gelir miydim diyorsun.
Ha, olsa gelir miydim diyor. Tamam diyor, Almanya bu konuda sosyal devlet, gerçekten hiçbir vatandaşını ne sağlık sigortasından ne hayat şartlarından yoksun bırakmıyor. Onu o sosyal güvenlik çerçevesi içerisinde, şemsiyesi içerisine alıyor. Ama yarın bir gün bu iş başladıktan sonra, bunlar ortaya çıktıktan sonra bir bakacaksın herifin 3-4 tane dairesi var. Bir tane efendim villası var. Efendim kirada efendim kira gelirleri var. Bilmem var, var, var. E ne olacak o zaman?
O zaman bir ceza davası açılabilecek.
Evet.
İki, geçmişe dönük Alman hukukunda ne varsa, İtalyan hukukunda, Fransız hukukunda ne varsa, 10 yılsa 10 yıl, 5 yılsa 5 yıl faizleriyle birlikte bütün paraları bir defa alacak.
Evet. Evet.
Hem de tahsilatı Türkiye'ye diyecek ki bu adam bana yalan bilgi verdi.
Evet.
Tahsilatı sen yap da gönder.
Evet, sen yap diyecek. Bu hakkı var değil mi?
Aynen var. Bizi evet karşılıklı olarak bu konuda vergisel anlamda bir yani bu otomatik bilgi paylaşımı kapsamında eğer <clears throat> devletlerin biri birinden vatandaş karşıdaki ülkede alacağı varsa
Evet. Evet.
işte Almanya Türk maliyesine, Türkiye Almanya maliyesine tahsil et de bana gönder diyor.
Evet. Yok.
Özel bir çaba harcamayacak yani.
Evet.
Vatandaşa bile demek sen getir bana demeyecek.
Evet. Bir de diyorlar ki işte ya, bir de diyorlar ki işte FETÖ'cülerin Türkiye bu anlaşma yaparken işte FETÖ'cülerin yurt dışına kaçırdığı paralarla ilgili işte bunlar ya ne alakası var arkadaş ya, onları kaçır.
Yani böyle bir
Onlar zaten bu işi çok iyi biliyorlar. Onlar zaten o alçaklar o para kaçırma içini, hainlik meselesini çok iyi biliyor onlar. Onların uzmanlık alanı bu. Onlarla ilgili zaten bize Avrupa o hainleri canlı teslim etmiyor, paralarını hayatta vermez.
yani orada tabii ki orada şunu der, gerçekten vermez.
Evet.
Size güvenmiyorum, bunlara ilişkin kayıt vermiyorum der.
Evet. Vermez.
Güvenilir olmayan ülkeye kayıt vermeme hakkı var. Eğer biz bu sözleşme kapsamında uzun süre güvenilir ülke durumundan çıkarsak bizden bilgi alacak ama bize vermeyecek.
Evet.
Örneğin Türkiye 72 ülkeden bilgi alıyor.
Evet.
53 ülkeye mi 56 ülkeye mi bildiriyor bu yıl? 2020 için.
Evet.
Yani durumumuz bu anlamda değişik. Hani güvenilir ülke olmakla ilgili zaten sözleşme koşullarına uymak gerekecek. Yani yakın vadede.
Programın sonuna geldik biliyorsun değil mi?
Efendim?
Programın sonuna geldik, ilk programın.
Ha evet, evet. Yani şöyle insanların biraz çekingen davranması yayın saatinde, gerçi telefonlar çalmaya başladı, ben görüyorum buradan.
Evet.
İnsanların şey yapması,
Evet.
bu kapsamda yayın saatine de yeni alışıyor olması şu anlamda iyi oldu. Hiç değilse biz konuyu bir rahatça konuştuk.
Evet, iyi oldu, evet.
İzleyiciler bundan yararlandı. Ama önümüzdeki haftalarda yine aynı günde, aynı saatte değil mi?
Hı hı. Aynı saatte, çarşamba akşamları aynı saatte, aynı günde, aynı kişilerle bu mevzularla, buna benzer mevzularla, konmasa meselesiyle, 450 euroluk meseleyle, efendim otomatik bilgi paylaşımı, yoklama belgesi, emeklilik, hepsi.
Emekli.
Bütün aklınızda ne varsa, tanıma, tenfiz ne varsa, yani sizleri ilgilendiren ne mevzular varsa hukuk masasında masaya yatıracağız. Sizlere bu konularla ilgili bilgiler vereceğiz. Ankara'ya iyi akşamlar diliyorum Mehtap Hanım.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Evet sevgili seyirciler, ilk programımızdı. Mehtap Hanım'a teşekkür ediyoruz. Hukuk Masası'nın bu akşam birlikte hareket ediyoruz zaten. Daimi konu kendisi ve uzman konularda, bildiği konularda bizlere bilgi verecek. Bundan sonra da her çarşamba akşamı. Efendim Hukuk Masası'nın ilk programını burada sonuna erdirdik. Bundan sonraki hafta tekrar aynı saatte farklı konularla veya aynı konularla birlikte olmak ümidiyle şimdilik hoşçakalın.